Boşanma davası içerisindeysen veya boşanma davasıyla ilgili bir yakınının bir problemi varsa, bu konulara ilgi duyuyorsan bu video tam sana göre. Çünkü bu kısa video içerisinde mal paylaşımından velayet durumlarına, nafakadan tazminatlara kadar birçok alanda bilgi sahibi olacağını düşünüyorum. Öncelikle ben Avukat Mertcan Turan. Bugün belki de hayatının en kritik dönemlerinden birinde yaşayacağın problemlerden bahsedeceğiz. Ama emin ol ki bunları eğer şimdiden bilirsen ileride veya şu anda belki de çok daha rahat ve belli problemleri de yaşamamış olarak hayatına devam edeceksin. Türk Medeni Kanunu'na göre boşanmanın iki sebebi olabilir. Genel sebepler ve özel sebepler. Genel sebep zaten anlayabileceğiniz gibi evlilik birliğinin temelinden sarsılması. Peki özel sebepler ne olabilir? Özel sebep ise zina, hayata kast, terk gibi durumlar da özel sebepleri oluşturabilir. Her boşanma davası kendi özelinde bir hikaye barındırır. Bu noktada kendi boşanma davanızla alakalı bu genel video içerisinden kendiniz size uyan taraflarını alabilirsiniz. Mesela siz bir boşanma nedeniyle alakalı bir dava açıyorsanız veya size karşı bir dava açıldıysa bu zina olabilir, aldatma olabilir, şiddet olabilir, terk olabilir, ne olursa olsun bunun mahkeme önünde bir kere ispatlanması gerekir. Kağıt üzerinde, sözde ithamlarla kimseyi suçlayamazsınız. Elinizde gerçekten yazılı, görsel veya mahkemeyi inandırabileceğiniz bir mesaj kaydı veya herhangi bir şekilde bir delil bulundurmanız gerekir. Tabii ki bu delillerin aynı zamanda da yasal çerçevede alınmış olması gerekir. Aynı şekilde şiddetli geçimsizlik dediğiniz zaman da bu şiddetli geçimsizliği mahkemeye delil olarak ispatlamanız gerekir ki mahkemede boşanmaya karar verebilsin. Sıkça sorulan sorulardan biri, anlaşmalı boşanma için ne kadar beklememiz gerekir? Bir kere anlaşmalı boşanmak istiyorsan mutlaka bir yıl evliliğinin sürmüş olması gerekir. Yani şimdi evlendin, altı ay sonra boşanma davası açmak istiyorum, anlaşmalı boşanacağım diyemiyorsunuz. Bu noktada bir yıllık evliliğin dolmuş olma şartı mutlaka aranmakta. Peki anlaşmalı boşanmayla alakalı en ufak bir konuda bile olsa çekişme gerçekleşirse, anlaşma olmazsa, mesela on tane konu arka arkaya hepsinde anlaşıyorsunuz ama onundan, onun içerisinden birinde anlaşamadınız. dokuzunda anlaştınız, birinde anlaşamadınız. Bu direkt çekişmeli boşanma davasına götürür davanızı. Boşanma davalarında bu bir yıllık sürenin haricinde En çok sorulan sorulardan biri de hangi nafakaları alabileceğiniz sorusu. Bir kere mahkeme dava aşamasındayken tedbir nafakasına hükmedebilir. Bu mahkeme aşamasında, ki biliyorsunuz ülkemizde mahkemeler çok uzun sürdüğü için mahkeme aşamasında sizin maddi yoksunluk içerisinde bulunmamanız için verilen bir nafaka türüdür. İkinci tür yoksulluk nafakasıdır. Yoksulluk nafakası mahkemenin bütün duruşmaların sonunda karar olarak verdiği ve boşanma davasından sonrasını kapsayan bir karşı tarafa borç yükleyen bir nafaka türüdür. Burada tabii ki de adından da anlaşılacağı üzere yoksulluk içerisinde olan ya da maddi problemleri olan kişilere hükmedilir. İştirak nafakası çocuk için verilir. Üçüncü türdür. Eğer çocuk varsa evlilik içerisinde o zaman çocuğun sayısına göre, çocuğun yaşına göre ve yetiştiği yerdeki hayat şartlarına göre geçimi için gereken bir nafaka tutarı belirlenir ve mahkemece buna hükmedilerek nafaka ödemesi kararını verir. Velayet kime verilir sorusu tabii çok önemli bir soru. Bir kere eğer çocuğunuz küçükse, yani on iki yaşından küçük bir çocuğun zaten anne yanında kalması emsal oluşturacak kadar fazla karar çıkmıştır diyebiliriz. Yani beş on yaşında, on iki yaşında bir çocuğunuz varsa zaten yeni bebekse, yeni doğansa zaten anne yanında kalması mahkeme kararıyla oluşur. Ee, onun dışında da daha büyük, e, bir çocuksa da zaten kendi, e, kararıyla da istediği yerde kalma hakkına sahip olur. Mahkemede bu hakkı çocuğa sorulur. E, bu yaşlardan küçük değilse, büyükse kendisi de karar verebilir. Ve tabii ülkemizde en çok problemli olan ve gerçek anlamda, e, evlilik birliği içerisinde çalışan bireyin çalışmayan bireye ezildiği bir durum olarak tanımladığım, yani bu kadın ya da erkek olabilir. Hani erkek çalışıyor, kadın çalışmıyor ya da kadın çalışıyor, erkek çalışmıyor. Fark etmiyor. Ee, bu durumlarda gerçekten sıkıntı oluşturacak. Bir de edin, e, mal rejiminden bahsetmek gerekir. Yani boşanma durumunda mallar nasıl bölünür? Türk Medeni Kanunu'nda edinilmiş mallara katılma rejimine tabisiniz. Eğer ki bir evlilik sözleşmesi yapmadıysanız, ki genel olarak da evlilik sözleşmesi yapılmadığı için edinilmiş mallara katılma rejimine otomatik olarak üye olmuş oluyorsunuz diyebiliriz. Bu rejimde ne, hangi şartları da kabul etmiş oluyorsunuz? Evlendiğiniz günden itibaren, evlendiğiniz gün dahil olmak üzere üzerinize aldığınız bütün mallarda eşinizle ortaksınız. Siz bir araba da alsanız, bir ev de alsanız her şeyde eşiniz sizin yarı yarıya ortağınız olmuş olur.
Ee, tabii burada istisnalar yok mu derseniz var tabii ki de. Mesela miras mallarında edinilmiş mallara katılma rejimi içerisinde bile olsanız eğer size bir miras kaldıysa onu eşinizle paylaşmak zorunda olmuyorsunuz. Tabii bu istisnalar onun dışında kişisel harcamalarınızla ilgili kişisel olarak bir şey almışsınızdır, bir saat almışsınızdır ya da ne bileyim kişisel olarak kullandığınız bir bilgisayarınız vardır. Burada yarı yarıya hak talebinde bulunamaz. Ama genel olarak böyle e, menkul ve gayrimenkullerde yarı yarıya ortaklık devam etmekte. Hala da kanunumuz bu şekilde ilerlemekte. Mal varlığı ayrımının tabii ki birçok yönü var. Genel olarak e, bu şekilde anlatıyoruz ama e, her boşanma davasında kendine özgü borçlar ve haklar barındırdığı için kendi boşanma davanızla alakalı da kendinize göre uyumlu mutlaka profesyonel bir avukattan destek almanızı tavsiye ederim. Çünkü e, her dava kendi hikayesini barındırır. Doğal olarak buradaki genel bilgiler belki sizin boşanma davanızdaki olaylara uyum sağlamayabilir. Bu noktada profesyonel avukata danışmakta her zaman fayda vardır. Tazminatla alakalı maddi tazminat ve manevi tazminat olarak ikiye ayırabiliriz. Eğer boşanma sürecinde manevi olarak çok yıprandıysanız bundan dolayı manevi tazminat talebinde bulunabilirsiniz. Tabii ki bunun gerekçelerini, delillerini, ispatlarını mahkemeye sunmanız gerekir. Bunların makul ölçüde, mantıklı bir şekilde sunulmuş olması gerekir. Ve tabii ki de yasal çerçevede sunulmuş olması gerekir. Eğer evliliğinizde aldatma, şiddet, ağır hakaret gibi durumlarla karşı karşıya kalmışsanız bu durumda maddi tazminat ve manevi tazminat ikisine de birden karar verebilir mahkemeler. Bu noktada gerçekten çokça karar var. Yani eğer bu şekilde ağır ithamlarda bulunan, size şiddet gösteren, maalesef erkeklere de şiddet gösteren, kadınlara da şiddet gösteren evlilik türleriyle de karşılaşıyoruz. Yani burada cinsiyet ayrımı da yapmıyoruz. Ee, eğer bir şiddete de uğruyorsanız burada hem maddi hem manevi tazminat hakkınız bulunmakta. Peki boşanma davasında en yaygın olarak yapılan hatalar nedir diye bana soracak olursanız en yaygın yapılan hatalar bir kere çocuğu bir şekilde manipüle etmeye çalışmak. Arkadaşlar yani siz siz olun, çocuğu manipüle etmeye çalışmayın. Çünkü çocuk e, adliyede geçirdiği o bir gün boyunca pedagogların e, beraberinde olduğu, sorular sorduğu o bir günde ki çocuğunuza boşanma davası aşamasında adliyede bir gün misafir edilerek bu böyle sorular sorulup anne ve babayla ilgili e, cevapları alınır. E, o bir günde mutlaka e, gerçek neyse çocuk onu söylüyor zaten. Hani herhangi bir şekilde e, ne kendinizi yorun ne çocuğu üzün. E, en yaygın yapılan hatalardan biri ve e, çocuk sizin bu manipülasyonlarınızı da söylüyor ve sizi tamamen aşağı çekiyor.
E, bu durum. İkinci durum, avukatsız bir şekilde boşanma davasını devam ettirmek. Hani bir dilekçedir, ne olacak ben yazarım. Arkadaş, yani o zaman bir öksürük içinde, bir grip içinde ya da bir soğuk algınlığı içinde ilaç içmeyin, doktora gitmeyin. Yani bir dilekçe değil avukatlık. Yani onun süreleri var, onun hakları var. Belki sizin talep etmeniz gereken hakkınız var ama bilmiyorsunuz. Yani biz bu videoların tamamında hani genel olarak e, çok büyük bir sıkıntıya düşmemeniz için çok kritik bilgileri aktarmaya çalışıyoruz ama spesifik olarak her konuda, her dosyada, her olayda kendine özgü bir hikaye barındırdığından zaten e, sizin olayınızı ya bir videodan, birkaç videodan ya da diğer meslektaşlarımızın videolarından ya da yazılarından yola çıkarak bir dava takip etmeniz mümkün değil ve böyle çok fazla hak kaybına uğrayan, hani tazminat alması gerekirken alamayan, süresi geçen ya da süresini geçirdiği için davasını kaybeden, dilekçelerini yazamayan, yazsa da dikkate alınmayan o kadar fazla insan var ki ve bunlar bize denk de geliyor. O yüzden lütfen e, bu konulara dikkat edin. Onun dışında karşı tarafı tehdit etmek, e, bu da çokça karşılaşıyoruz. Hemen karşı tarafı tehdit etmeler başlıyor. Tabii karşı tarafta yani sonuç olarak bir avukatla çalışıyor veya kendisi bilinçli davranıp bunları kayda alıp sonra mahkemeye sunduğunda e, bu sefer siz daha da aşağı pozisyona çekilmiş oluyorsunuz ve avukatınızın da işini zorlaştırıyorsunuz. Ee, bunlar gerçekten çok dikkat edilmesi gereken noktalar. Çünkü sükunetinizi en çok korumanız gereken davalardan biridir boşanma davaları. Ki zaten boşanma davalarında özel olarak tahrik etmek de var. Bazı eşler, yani birçok davada biz bunu gördük. Özel olarak eşler tahrik eder birbirlerini ki bir açık e, oradan bir yanlış yapıldığında hemen onu kayda alıp mahkemeye sunmak için. Yani bu tahriklere hiçbir şekilde gelmemek adına zaten boşanma davası içerisindeyken eşinizle mutlaka görüşmemeniz gerekir. İletişimi kapatmanız gerekir. Biz bunu hep söyleriz. Yani eğer bir dava açılmışsa, artık avukatlar devredeyse zaten artık tarafların görüşmemesi daha sağlıklıdır. Çünkü birbirlerini tahrik edip sonra da bunu mahkemede kullanmak isterler. Eğer bir boşanma davası aşamasındaysanız veya düşünüyorsanız veya bundan dolayı bir tecrübeniz varsa mutlaka bunu yorumlarda belirtin. Daha başka hangi konularda daha size faydalı içerikler üretim, üretmemizi isterseniz onları da lütfen bize bildirin. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Eğer videonun sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten zamanımız içerisinde bu videoları çekmek için ekstra ekstra çaba harcıyoruz. Yeni videolar gelecek. Tabii ki kanalımızı lütfen takip edin, abone olun, beğenin, yorum yapın. Bu etkileşimler de daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlıyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.